Gel buraya gel. Her an sopa. Bir şey so gel buraya gel. Gel lan buraya. Seni bulacağım oğlum. Kaç kaç seni bulacağım. Boş yer yok. Devam. Şşş. Koçum gel buraya. Otur şuraya. Adın ne lan senin? Gökhan. Ne? Gökhan. Kimini çıkar? Evet. Neredesin lan sen? Çok artırsın. Nereye gidiyorsun? Arkadaş çağırdı. Tamam bas git. Çarp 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 ne yapacaksın lan kimle? Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun? <laughs> tamam kim yiyeyim bundan sonra ben de Kaybol. <laughs> Gel lan buraya. E giderken nereden sen? şey demedim. Abi. Ne dedin giderken ne dedin? Gel abi bu şey canım. demedim. Ne dedin giderken ne dedin? Şey demedim abi. Ne dedin? Vallahi bir ne şey. Ne dönerken demedim. ne dedin? Vallahi bir şey. Kim artistlik yapıyorsunuz oğlum? Kimse yapmıyor. bırak kimin lan? Kimin lan burası? Abicim bir şey yapma. Bu saçlar ne oğlum? Bir şey demedim. Bu saçlar ne? Bu saçlar ne? Bu saçlar ne, saçlar ne lan? Karı mısın sen? Karı mısın şey lan sen? Abicim tamam. Ha? Git saçlarını kesir gel. Git saçlarını kesir gel. geliyor öyle. Yok abi ne? Ne dik dik geliyor oğlum? Yok Çatın abi. Adını, ne dik dik yani sabici. Gel lan buraya gel. Gel lan buraya. Herhangi gel kardeş gel. Ot şuraya. Ne, ne yani yani dik dik geliyor oğlum sen? Vallahi dik dik geliyor lan. He? Dik dik abi lan. Ne, ne, ne dik dik lan? Hayır bir şey de demedim orada. Dededen ne oldunuz lan? Yok ha? abi ne demek? 15 yaşında çocuksun lan da. Abi tamam ya. İnsan olun lan biraz. Ne yaptın ki ben abi? Bas git lan! Gel buraya gel. Erhan sopa. Gel buraya gel. Şuraya gel gel. Gel şuraya gel. Gel lan şuraya gel. Abi belki benim gideyim işte bir şey yapmadım. Şuraya, şey. Ben şuraya, sana. şuraya gel lan. Şuraya gel lan. Kafanı Kafanı eğ kafanı Kafanı eğ Abi kafanı kafa ne yapıyorsun ya Şuraya kafanı Ya yok Hemen göster bir şuraya kafanı eğ Öyle yapacağım. Ey ya abicim abi. yok Lan Murat Eğ lan Ya abicim verin kimliğimi gideyim ben lan ya lan bu. Üç kere zıpla lan Üç kere zıpla Ya ne zıplaması Üç kere zıpla Bir iki, Üç Aferin Abicim şaka mı yapıyorsunuz ya bu ne Şakasına Ne Ne şakası Tamam, Şuraya, şuraya gel. Gel şuraya gel, gelin şuraya gel, gel, gel. <laughs> Otur dedik bana sen. Uzun saç. He? Tamam abi. Petacı mısınız oğlum hepiniz? Yok abi. Hepiniz bırakçısınız lan! Biraz kendi özünüzü bile lan. Türkçe dinle biraz. Dinliyorum abi. Türkçe de dinliyorum. Ne dinliyorsun? Direllerini aşağıya. Ne oğlum sen? Ya abicim birin kimliğimi gidip ne sen ya? Ha? Ne alakası var? Ne Birin kimliğimi gideyim. Şu dumaları diz. Tamam benim için çalışacağım. Dubayı ne yapacağım abi? Şu dubaları şuraya diz bakın. Dört tane dört. Şöyle. Boş yer yok diye. Hadi bakalım. Erhan dur ya. Çekil eşit Hadi. Hadi lan! Buraya! Canlı lan biraz, canlı! Genç olacak bir de. Gel buraya araç Araçtan Araçtan abi Ne oldu trip mi yapıyorsun? Yok Hı? Yok esnafım Trip mi yapıyorsun? Yok abi Aha. Aslanı mısın sen benim ha? Hıh Hıh Canın mı sıkıldı? Burada bir tane bir şey diyen olsun yanıma gel tamam mı? Tamam. Maslak oto sanayi benden Dur, oğlum. Burada oturmuyorum daha köşe yerine gidiyorum zaten. Öyle mi? Ne? Evet. Ben evet. vurayım bir tane. Bırak abi abi lan. Evet. Vurayım bir tane. Al. Al! Para ver lan. Yok abi sana. Para ver çekirdek alacağım kalk. Cüzdanı oğlum Bana ver Telefonun emp'in falan var abi Cüzdanını ver Yok cüzdanım taşımam Bu ne? Hı. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Abi Yalan lazım Yalan mı ol söylüyorsun sen bana? Kıvırcık Lazım olduğu için ya Vurayım mı lan? Yok Vurayım mı lan? Tamam ha? abi ya Tamam al parayı da Bas git lan. tamam Bas git Tamam kimliğimi ver gideyim abi Telefonu da ver Tamam bunlar bende Abi telefonu ver bari ya Bas git Herhan sopayla döv herhan tamam Herhan sopayla döv Gel la buraya Gel buraya Tamam abi dur Sopayla vur herhan Abi tamam Sağ bacağını kırsana Tamam abi tamam. Sağını sen sağını sen sağını tamam. Senin sol herhan Gel lan buraya Gel buraya gel Al şu paranı Tut. Lan sıkı tut. Her an kimliği versene. Al bunu da. Tut bir zahmet ağzının üstüne çarpar mı? Beş bin lira para var oğlum burada. Saçlarına çok güzel. Tarzını bozma. Sağ olasın. Kim ne derse desin tarzını bozma. Sayın benim. Adam Adamlısın sen benim. Tamam mı? Tamam. Ben buradayım. Şuraya bak bakayım orada ne var ya. Bebelerle konuşuyoruz işte. Bana yamuk yumuk diyor ki şöyle böyle. Şişt, gel lan buraya. Ben sopayı versen. Abi şey Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım lan. Hepinizi bulacağım bir gün.